17. sıramıza geldik ve yine bir düzle pirinç örgüme başlıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters. Şimdi iki ters örgüm var arada. 1, 2, 4 düz, 1, 2, 3, 4, 3 ters, 1, 2, 3, 16 düz, 1, 2 ve 16. Arada yine 3 ters ilmeğimiz var. 1, 2 ve 3. Şimdi baklava burgu modelimize geldik. Ve burada bir tersle başlıyorum. Bir ters. Sola dörtlü çapraz örgü. 3 ilmeğimi aldım ve ön tarafta bekletiyorum. Bir ters, 3 düz, 1, 2 ve 3. Sağ dörtlü çapraz örgü. Bir ilmeği aldım, arka tarafta bekletiyorum ve 3 düz. 1, 2, 3 ve bir ters. Bir ters. Şimdi yine bir ters daha ve sola dörtlü çapraz örgü. 3 ilmeği aldım. Ön tarafta bekletiyorum. Bir ters, 3 düz, 1, 2, 3.
Şimdi sağ dörtlü çapraz örgü. Bir ilmeği aldım ve arka tarafta bekletiyorum. 3 düz, 1, 2 ve 3. Bekleyen ilmeğimi de ters örüyorum. Ve bir ters. Şimdi 3 ters, 1, 2 ve 3. 16 düz, 1, 2, 15 ve 16. Şimdi arada yine 3 ters ilmeğim var. 1, 2, 3, 4 düz, 1, 2, 3 ve 4, 2 ters, 1 ve 2. Pirinç örgüme geldim. En son düz yapmışım. O yüzden tersle başlıyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz ve bir ters, bir düz. Böylece 17. sıramın da ön tarafını bitirmiş oldum. Şimdi arka taraftaki pirinç örgülerimi öreyim, devam edelim.